Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sonki videomuz yani serisine devam ediyoruz. Hemen şuradaki şapırları kazalım. 3. Şunu da kıralım. Şimdi bir bunu yavaş kırılıyor. Tamam. Bu da cam kazma gibi. Bu hızlı kırıyor. Tamam, bununla kıralım o zaman. Ama bunda yok, yapılmıyor. Taş ama <gasps> ne? Oha! Oha demiyoruz arkadaşlar. Ama kazmanın gücü yavaş oluyor. Onu söyleyeyim. Çok güzel oldu bu arada. O ASMR videoları olur ya arkadaşlar böyle. Ona çok benziyor. Oo, bu çok iyi. Neyse, kazmamızı harcamayalım. Ama bayağı bir güzel ya. Şunu da kazalım. Hemen bir tek atalım <laughs> diyecektim. Gerçekten de tek attım. Aa, şurada da şeyler var. Aa, burada da varmış. Tamam, bunları kırabiliriz o zaman. Şunu da al. Şunu da, şunu da, şunu da. Şimdi aşağı atlayalım. Ha, biz zaten buradan gelmiştik. Bu arada onu söyleyeyim. Şu elmas mı? Yoksa demir mi? Demir. Tamam. Şimdi şuraya gideceğim. O yüzden şöyle gidiyorum. Aa, şu kazmayla bir şöyle bir kazmamız yok mu? Çok güzel kazıyor ya. Ayağa bak. Arkadaşlar bakın, bir tıklıyorum. Bir şey oluyor. İki kez çıkıyor. Yani iki tane kazma kır. İki tane yer kırıyor. Aa, böyle bir şey var bu arada. Onu da söyleyeyim. Lapis çubuğumuz var mı? Var. Şöyle bir opal kılıç da yapalım. Şöyle bir de opal balta yapalım. Pardon, kazma. Çünkü kazmamız bitti bitecek. Hatta ben kazmayı atıp bu opal kazmayı alabilirim. Yanlışlıkla bunu alıp atıp bunu da aldım. Ben ne dedim anlamıyorum ya. Ben ne dediğimi anlamıyorum ya. Bir dakika ya, biz şuraya gitmiyor muyduk? Niye buralara geldik? Ha, şuraya gidebilir. Şuradan gideceğiz. Tamam, gidelim oraya da. Lan bir dakika.
Ben bir şey diyeceğim. Aa, bir dakika, burada yokmuş. Gel yarasa, gel yarasa, gel yarasa. Hasarına bakacağım. Ama hasarına senin yüzünden bakamıyorum yarasa. Neden yarasayı öldürüyorum? Burada başka bir canlı yok. Bir de koronayı yarasa başlattı. Bir dakika ya. Aa tamam. Biz buraya gelmemiştik. İyi oldu buraya gel. Aa bunlar ne? Aa, bunları da kazalım. Evet, tek atalım bunları kırmak için de. Vay be. Bugünleri de mi görecek? Eskiden çok yavaş kazardık, artık çok. Ama abartmadık mı? Biraz fazla çıktı. Kaç tane? Tam 30 tane. Bunlarla ne yapabiliyoruz? Şöyle Ruby'den bir şeyler deneyelim. Olmadı. Belki de lapis çubuğuyla olacak. Kim bilir? Aa, olmadı. Tamam, bakalım o zaman. Aa, yapamıyoruz çünkü bize... Bir dakika. Şu aşağıda vardır galiba çubuklar. Hadi çık artık. Ne? Bunlar ne be? Allah. Aa, çubuklar burada. Bu lapis. O zaman bu. Ha, obsidyen lazım bize. Biz o zaman su kovası lazım. Yoksa ben nereden bulayım? Bu arada buradan gelmemişti. Yani böyle bir yer bulmamıştık. Yeni yer de bulduk. Onu söyleyin. Bir dakika ya. Şöyle olmadı mı? Biz aşağıdan geldik. Aşağıdan geldik. Ha, aşağıdan gitmedik. Yukarıdan çıkmışız zaten. Neyse biz o zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Yukarı çıkalım. Yeni bir mağara bulacağız. Çünkü o mağara bitti. Tüm şeylerini topladık. Al işte yine yağmur. Ha, burada arayabiliriz bence. Şurada yer var da orayı kullanmayacağım. Hadi mağara. Şöyle rastgele bir yerden insem mi diyeceğim. Burada bir yer var. Ya mağara mı bilinmiyor ama.
Yok be, mağara değil burası. Ya mağara da pek görünmüyor. O yüzden bu mağaraya girmiyorum. Şöyle biraz rastgele yer seçeceğim, oradan aşağı kalacağım. Öyle yapacağım ya. Çünkü yapacağım başka bir şey yok. Oo, şuna bak. Tamam. Yaptım. Yani yaptım derken baktım. Şurada bir mağara var. Çok güzel görünüyor ha. Ama giremeyeceğim. Yani bilerek girmeyeceğim. Burada bir tane köy. Bir tane de mağara. Vay be. Mağara mı? Ya abi mağara da değilmiş. Şu mağara mı? Yok, o da değil. Ya bir dayanamıyorum, bana bir mağara. O ne be? Bir dakika arkadaşlar. Şu mağaraya gireceğim. Tamam. Ama şef. Şunları kazalım bu arada. Tamam. Mineshaft bulduk. Bence maden çıkmayacak. Ya maden çıkmayacak derken bir şey çıkmıyor. Şuradan oraya zıplayacak mı? Ha, ağaç var zannettim. Allah Allah. Of of. Yukarı mı çıkacağım? Ama ikide bir hile yok. Şöyle çıkalım yukarı. Tamam, geldik. Hızlı geldik ya, onu söyleyeyim. Tamam. Gidebiliriz. İşte gördüğüm o şey. Ben ilk önce şu kılıcın bir hasarına baksak mı? 9 saldırı hasarı, o zaman ineğe tek atacağız. Hemen bakıyorum. Oha, evet tek atıyor. Hatta ilk defa böyle bir şey yapıyorum. İlk defa şöyle bir bakın şöyle yapıp şey yapmıyorum. Aa, Şöyle bir yer bulduk işte. Yani böyle bir yer. Aa, obsidyenler var. Kazabilir miyiz? Hadi bakalım. Başlıyoruz. Galiba kırılmayacak. Kırıl. Kırılsana. Arkadaşlar biraz hile olacak. Evet biliyorum. Ben de ama istemiyordum. Şimdi öyle madene git, şöyle yap, böyle yap. Uğraşamam arkadaşlar. O yüzden bunu yapacağım. Sadece obsidyen kazmak için elmas kazmayı kullanacağım. Bir daha elmas kazmayı kullanmayacağım yani. Kırılsana. Heh. Yarım saate kırıldı ya nedense. Bu obsidyenler sertleşmiş mi acaba? Sertleşmiş obsidyen diye bir şey mi geldi acaba? Obsidyenler şöyle bir ihtiyacımıza yarayacak. İşte bakın bu ihtiyaç. Kıralım. Ay, çok yavaş kazılıyor bu arada, onu söyleyeyim. Kaç tane obsidyenimiz var? Hemen ona bakacağım da. 4. Tamam, bunlarla da şöyle. Ya yapanı yapa yapa bu kadar mı yapıyorum? Tamam, bunlarla ben çalışma masamı doğru yol yapayım diye oraya koymuş. Bir tane, pardon iki tane yapabileceğimiz bir hak var. Birincisi zaten biliyorsunuz. Böyle ya kılıç yapacağız. Bence en iyisi şu tahta baltayı mı yapayım? Ben en iyisi kazma yapayım. Hızı ne kadar? 3 saldırı hasarı var. Bununla kırmayı deneyeceğim de pek kırılacak gibi durmuyor. Kırılsa da verecek gibi durmuyor. Tamam, anlaşıldı bu. Farklı bir şey. Abi bir dakika. Bunun kılıcını yapayım, başka eşyalar yapmayacağım. Öyle bir deneyim yapmak istiyorum. Opal boş ver. Hadi bakalım bunları deneyeceğiz. Sen nasıl bir şeysin acaba? Bu arada şunları bir değiştirerek kaça saldırı bakmayacağım. Ama 11 saldırı hasarı olduğunu söyledi. Atların kaç canı var? Bir dakika, 11 saldırı hasarı var dedi ama.
At Kalaycı Murat tarafından katledildi diyor kenarda. Bir şey de vermedi be. Şuna bak. Ama biz şey yapacağız. Bir inek falan arayacağız. Tabii inek yok. Koyun yok. Ama abi hiçbir şey yok. Şunu. Ha, orada da aynı şey var. Bu acaba oyun hatası mı? Bu niye var? Bu arada biz kazmanın gücüne hiç bakmadık. Ha, hiç güzel kazma gücü yok. Ama tavuk. Ama tavuk büyük ihtimalle tek yiyecek. Sakın bunu Kral Next'e atma. Valla gelir videomda beni keser arkadaşlar. Neyse. Bizim tavuk yok, tavuk değil. Koyun bulmam lazım. Aha yarısı. Gel bakalım. Oo, vuramadım. Aa, şurada da bir yer var. O zaman oraya gidelim. Evet, mağara. Evet. Mağara bitti. Çok küçük bir madenmiş. Aa, orada köy var. Bakıyorum da. Aha inek. Gördüm. Allah'a şükür gördüm. Tamam. Katliam yapmadık arkadaşlar. Hoppala. Oha, ilk defa bir kazmayla iki kere vurduğumda kestim. Balkabak ne? Bir dakika. Düşündüğün şeyi de yapacak mı? Oha! Arkadaşlar şuna bakın. Bence bunu kullanacağız. Ben baltayı kullanırım kardeşim. Aga ben kazmayı kullanırım. Ha tamam, bununla kıracağız. Normal taşı da baltayla kıracağız. Öyle. Aha. Hadi bakalım. İniyor. Bir de bir tane mağara lazım. Hatta şöyle yapabiliriz. Buna daha hızlı kırılıyor sanki. Evet. Buna mı gidiyoruz? Buna mı? Buna. O zaman başlasın. Çok hızlı kırılıyor be. Aa, kıramıyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bir videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.